Sevgili Nuray Sayarı YouTube kanalı takipçileri ve izleyenleri, yeni bir aya hep birlikte merhabalar. Mart ayını çektiğimizde ne demiştim? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Zor bir ay demiştim. Nisan ayı da inşallah kolaylıklarla dolu, çaresizliklere çare olacak bir ay olsun dileğiyle giriş yapmak istiyorum. Neden? Çünkü zor bir Mart geçirdik. Kazma kürek yakmadık ama kalbimiz yandı, yüreğimiz yandı, kayıplar yaşadık, acılar yaşadık. Nisan'da da e, nasıl bir ay, nasıl bir süreç yaşayacağız? Koşturmanın biteceği, dinginliğin yavaş yavaş dengeleneceği bir ay olacak. Nisan ayının başından sonuna kadar ki yirmi bir, yirmi bir Mart'ta gerçekleşen, etkisi on Nisan'a kadar devam eden Jüpiter-Plüto kavuşumu beş Nisan'da güçlü akış oluşturuyor. dört Nisan'da başlayıp on Mayıs'a kadar Venüs-Mars kombinasyonu hepimiz için, on iki burç için nasıl etkiler oluşturacak ve neler yaşatacak? Özellikle Nisan ayında gökyüzünün kombinasyonu e, ve gezegenlerin enerjisi hepimiz üzerinde ayrı ayrı etkiler oluştururken e, Nisan sekiz Nisan'da e, Ay Akrep Burcu'nda ve e, on Nisan'da Ay Yay'da, e, on üç Nisan'da Ay Oğlak'ta, sonrasında on beş Nisan'da Ay Kova'da, on yedi Nisan'da Ay Balık'ta, yirmi Nisan'da Ay Koç'ta, efendim yirmi iki Nisan'da Ay Boğa'da ve yeni ay yirmi üç Nisan'da yeni ay Boğa burcunda ve Dolunay'ın vereceği enerjiyle birlikte de birçok gezegen kombinasyonunun yeni ayın verdiği enerjiyle birlikte nelere dikkat etmemiz gerekiyor? on iki burcu neler bekliyor? Kimler, hangi burçlar, hangi konularda risk altında, nelere dikkat etmeliyiz? Hepsini sizlere tek tek yorumlayıp anlatacağım. Öncelikle sevgili arkadaşlar, ilk burcumuz Koç burçları. Aşkta ayın ilk on beş gününde süregelen bir ilişkiye, beraberliğe, evliliğe sahip bir Koç burcuysanız, karşınızdaki kişiye karşı empati yaparak Konuşmalı, empati yaparak dinlemelisiniz. Aşk hayatınızda ve evlilikte kalbiniz doluysa, yalnız değilseniz anlayışlı bir tutum içerisinde olmaya özen göstermelisiniz. Eğer anlayışsız bir tutum içerisinde olursanız ilişkilerinizde kaosun, belirsizliğin, bilinmezliğin artmasına kendi elinizle neden olursunuz. Pişman olmak istemiyorsanız mümkün olduğunca aşk hayatınızda anlayışlı olmaya özen gösterin. Şimdi e, özellikle e, kalbi boş olan bir koç burcuysanız, bulunduğunuz ortamlarda plansız, programsız, daha önceden karşılaştığınız, hiç gözünüze çarpmamış, ilginizi çekmemiş kişiler ile yakınlaşma yaşayabilir, büyük aşklara adım atabilirsiniz. Kalbi boş olanlar. İş ve çalışma hayatınızda hareketli bir döneme gireceksiniz Nisan ayı boyunca. Ee, birlikte çalıştığınız kişilerle uyumlu olmaya, iş arkadaşlarınızla uyumlu olmaya özen gösterin. Davranışlarınız yüzünden maddi kayıplara uğramak istemiyorsanız, özellikle iş ve çalışma arkadaşlarınıza, üstlerinize ve aslarınıza sakin tutumlar sergilemeye özen gösterin. Çünkü bu ay çok fazla dedikodunuzun yapıldığını fark edeceğiniz bir aydasınız. Aynı zamanda e, enerji seviyenizi çevrenizdeki insanlara olumlu yönde aktarmaya özen gösterin. E, siz kafası iyi çalışan burçlarsınız ama kendinizi haklıyken haksız duruma sokmanızdaki en büyük yanlış telaşınız. O zaman ne yapıyoruz? Yavaşlıyoruz, telaşı kesiyoruz. Dinginleşmek için sakin düşünüp, olumlu konuşmalar yapıp, çevremiz tarafından asla yanlış anlaşılmamaya, dengede kalmaya özen gösteriyoruz. Ay boyunca sağlığınız ve sıhhatiniz konusunda endişe etmemeye, kaygı ve huzursuzluk içerisinde bulunmamaya özen gösterin lütfen. İş anlaşmaları yapabilirsiniz. İşsiz bir koç burcuysanız yeni bir işle anlaşma yapabilirsiniz. Yeni atılımlara kalkışabilirsiniz. Dilediğiniz, hedeflediğiniz her bir şeyi hedeflediğiniz, dilediğiniz gibi geliştirebilir ve gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda sizin dikkatinizi çekmek istediğiniz ya da tüm dikkatlerin üzerinde toplanmasını istediğiniz ortamlara girdiğin, girdiğinizde, katıldığınızda iyi bir gözlemci olmaya özen gösterin. Tüm dikkatlerin üzerinde olmasını istiyorsanız şayet iyi bir dinleyici, iyi bir gözlemci olmayı ihmal etmeyin.
Materyalistliğin ön planda olduğu ve o enerjiyi koşulsuz karşılıksız çevrelerine yaymak için uğraşmadan sunan siz boğa burçları. Boğa burcu kadınları ve boğa burcu erkekleri. Efendim yirmi üç Nisan'da yeni ay sizin burcunuzda doğuyor. Nisan ayı sizin için nasıl bir ay? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor derseniz, özellikle ayın ilk on gününde zihinsel güce sahip olacaksınız. Eğer bir hedefiniz varsa onun üzerinde inanılmaz odaklanarak hedeflediğiniz her şeyi geliştirip gerçekleştirmek için cani gönülden çalışmakla kalmayacak, sonuçlara ulaşacaksınız. Havanın yavaş yavaş ısınmaya başlaması ve ısınması ayın on beşi ve sonrasında tamamen baharın gelişiyle ilişkilere giderek daha fazla önem verecek. Kalbi boş olan bir boğa burcuysanız gönlünüzü çalacak aşk geleceğiniz olabilir enerjisini size içtenlikle hissettirerek yaşatacak. Özellikle aşk hayatınızı derinlemesine yaşarken duygularınızı dengede tutmaya özen göstereceksiniz. Duygularınızı dengede tutmak ne demek? Sakin, huzurlu, anlayışlı, içtenlik içerisinde olmak için özel bir çabaya ihtiyaç duymayacaksınız. Hayat size adeta hizmet ediyor olmakla birlikte siz boğalar tam anlamıyla hissettiğiniz gibi yaşamak, hissettiğiniz gibi düşünmek, düşündüğünüz her şeyi hayata dahil etmek konusunda kendinizi şanslı hissedeceksiniz. Sağlık durumunuz oldukça iyi olacak. Doktor kontrolleriniz varsa bunları ihmal etmeyeceksiniz. Hiçbir şeyi riske almak istemeyeceksiniz. Her zamankinden daha fazla Nisan'ın tamamında sağlığınıza ruh olarak da beden olarak da özen gösterecek ve önem vereceksiniz. İşsiz bir boğa burcuysanız yeni iş anlaşmaları e, yapabilirsiniz. İşten çıkarıldıysanız moralinizi bozmayın. Daha iyi iş fırsatları bulabilir, daha iyi imkanlara sahip olabilirsiniz. Hatta iş ve çalışma hayatınızda kendinize ait bir işin sahibiyseniz ya da ortaklaşa bir iş yapıyorsanız ya da ortaklaşa bir iş kurmayı düşünüyorsanız inanılmaz derecede çalışma performansına sahip olduğunuzu hissederek davranışlarınızla, tutumunuzla bütün olumlu enerjileri hayatınıza dahil edip çekeceksiniz. Geleceğinizle ilgili önemli kararlar alacağınız bir ay olacak Nisan ayı başından sonuna. Özellikle ayın on beşi ve yirmi dördüne kadar olan süreçte elde edeceğiniz kazanç, imkanlar yüzünden yüzünüz gülerken sadece kendinizi güldürmeyecek, yakınlarınızın da sevinmesine neden olacak ve vesile olacaksınız. Büyük gelişmeler bekleyin bu aydan. Adımlarınızı sağlam atmak, ne istediğinizi biliyor olarak hal ve hareket içerisinde olmak, rastlantılar sonucu değil, bilgi birikimi ve yoğun emekle elde ettiğiniz kariyerinizin hiçbir tehlikeye girmesine de izin vermeyeceksiniz. Aynı zamanda bildiğiniz usuller ile ilerleyerek iş hayatınızda sizin için ne ve kim sorunsa bildiğiniz usuller ile, fikirler ile iş hayatınızda, yaşamda yol alacağınız için başarı kaçınılmaz sizinle birlikte olacak. Sevgili boğa burçları, sosyal hayatınız, arkadaşlıklarınız konusunda çıkarları için hareket eden kişilerin çevrenizde barınmasına artık müsaade etmeyecek ve izin vermeyeceksiniz. Hatta çıkarları için hareket eden insanlardan oluşan ortamları hiç sevmediğiniz için bu tarz insanları fark ettiğinizde hayatınızdan derhal uzaklaştıracaksınız. Ve aynı zamanda sevdiğiniz her şeyin artmasına, çoğalmasına, iletişim olarak da, ilişki olarak da kendi isteğiniz ve çabanızla katkıda bulunacaksınız. Seyahatlere çıkmayı planlayabilirsiniz. Hatta bugün seyahat edemiyorsanız geleceğiniz adına seyahat planları yapabilirsiniz. Bir boğa burcuysanız ve evlilikten korkuyorsanız ayın sonuna doğru korkularınızın nedenlerini keşfederek bilinçaltınızda özgürleştirmekle içsel huzurunuzu arttıracaksınız. Sevgili ikizler, biliyorsunuz Nisan ayının ilk başında, özellikle ilk haftasında bir dolunay var. Ve terazi burcunda doğacak olan dolunay sekiz Nisan'da Türkiye saati ile e, saat sıfır beş otuz dörtte gerçekleşecek. Nisan ayının ilk haftasını siz İkizler Burcu olarak nasıl karşılayacaksınız? Özellikle Nisan ayı ile birlikte ki ilk on günü, hatta ilk haftasıyla birlikte ilk on günü kariyerinizde yeni kararlar alabileceğiniz, ancak bu kararları uygulamakta kararsızlık içerisinde bulunacaksınız. Gezegenlerin kombinasyonu siz İkizler Burcu'na diyor ki Nisan'ın ilk on gününde siz siz olun. Aldığınız, verdiğiniz kararlarda kararsızlığa, düşüncelerinizde, bilincinizin üstünde ve altında müsaade etmeyin ki şanssızlık enerjisini hayatınıza çekmeyin. Nisan ayının ikinci haftasında finans anlamında ekstra harcamalar, Mali kriz, borç, lüks tüketimlerinizin artması, fazla para harcamaya eğiliminiz Nisan'ın üçüncü haftasında pişmanlıklar yaşamanıza neden olabilir. O yüzden Nisan'ın ikinci haftasında harcamalarınızı ve tüketimlerinizi dengelerseniz üçüncü haftasında ben niye bu harcamaları yaptım diye pişmanlık duymazsınız. Aynı zamanda Dolunay'ın verdiği enerji e, sağlığınız konusunda biraz endişeli duygular ve düşünceler içerisinde olmanıza etki edip neden olurken gelecek korkusunu yapmamanız gerektiği konusunda da uyarmakta. Her şeyin olumlu gideceği, her şeyin olumlu sonuçlanacağı, her şeyin istediğiniz gibi olması kararlı olduğunuz takdirde olabilir. Yoksa e, kararsızlığa müsaade ettiğiniz takdirde yapmak istediklerinizi, yaşamak istediklerinizi yaşamakta zorluk çekersiniz. Bilinçsiz maddi harcamalar yaparsanız maddi zorlukların pençesinden kurtulmakta zorluk çekersiniz. Ee, fazla plansız olmamaya, hiçbir konuda da kararsız kalmamaya ne olur özen gösterin ay boyunca. Hem aşk ilişkilerinizde hem aile ilişkilerinizde e, özellikle gerginlik oluşturan kişiler olabilir. Tartışmalara ve gerginliklere hiç tahammülünüzün olmayacağı bir ay, Nisan ayı başından sonuna kadar. Şimdi siz tartışmaları ve gerilimleri yaşamayı sevmezken ve tartışan insanlardan uzak kalmayı tercih ederken, çevrenizde ve etrafınızda tartışma enerjisi içerisinde olan kişilere karşı nasıl bir tutum sergilemelisiniz? Tutumunuz şu olmalı. İnsanları olduğu gibi görüp kabul etmeli. Onları geliştirmeye, değiştirmeye çalışmamalısınız. Ve tartışma oluşturacak kişilerin karşısında sessiz kalın. Bu partneriniz de olabilir, kardeşiniz de olabilir, en yakın arkadaşınız da olabilir. Bağıran bir kişinin karşısında sessiz kaldığınızda ne kadar bağırıp çağırabilir? Bir düşünün. Beş kere bağırsın, altı kere bağırsın, yedincisinde susmak zorunda kalacak. Vazgeçemiyorsanız, terk edemiyorsanız çığlık atan, bağıran kişilerin karşısında sessiz kalın. Edepli susunca edepsiz korkuttum sanırmış. Hayır, edepli sakinliğini bozmamak için susarmış. Böyle düşünün. Sevgili ikizler, biliyorsunuz her günü bir gezegen yönetiyor. Sizin uğurlu gününüz çarşamba. Neden? Yönetici gezegeniniz Merkür çarşamba günlerini yönetir.
Ay bitene kadar her çarşamba dileklerinize ve isteklerinize, hedeflerinize konsantre olmayı, gerekirse o günlerde meditasyon yapmaya, dua etmeye, ibadet etmeye zaman ayırın. Ne büyük mucizelerin yaşandığını ayın bitiminde gözlerinizle göreceksiniz. Dilediğiniz her şeyi hayatınıza çekeceksiniz. Aynı zamanda yakın çevrenize dikkat etmeniz ve gerginlik oluşturan kişilerden uzaklaşmanız, iş hayatınızda da işle ilgili uzun zamandır beklediğiniz haberleri alarak aniden harekete geçebilirsiniz. Ve e, tam anlamıyla işinizin gidişatıyla ilgili programladığınız her şeyi dilediğiniz ve konsantre olduğunuz şekilde geliştirip gerçekleştirdiğinizde muazzam mutlu olacağınız bir ay döngüsündesiniz. Bu aralar özellikle hayatınızın gidişatı içerisinde geçmişten bugüne etki eden aşk hayatınızla ilgili karamsar duygular ve düşünceler varsa ayın ilk on gününde bunları zihninizden uzaklaştırmaya özen gösterin. Geçmişle yaşamayı bırakın. Zaten hareketli ve enerjik olarak enerjisini tamamlayan burçlarsınız. Hiçbir çarşambayı atlamayın ay boyunca. Dilek, istek ve hedeflerinize konsantre olun. Geçmişte de bütün enerji alanınızı kesin. Kıymetli yengeç burçları, yükselen burcu yengeç olan bir kadın olarak tüm yengeçlere esenlik, huzur, mutluluk dolu bir ay diliyorum. Vallahi benim astrolog olmamın torpilli olmam anlamına gelmiyor. Ben astroloğum, görüyorum. Şu benim başıma gelir, bu benim başıma gelmez diye bir şey yok. Benim de sizlerden hiçbir ayrıcalığım ve farkım yok. Hiçlik makamından insan olarak insan gibi yaşamaya gelmiş olan bir bireyim. Ama ben yengeci çok seviyorum. Niye seviyorum? Ee, girdiği ortamlarda misafirperverliği, vicdanı, merhameti, her ne kadar e, biraz böyle kakalak, ezilen burçlar olsa da merhametinden, vicdanından dolayı. Ama bu ay diyorum ki sizlere yükseleni yengeç olanlar, iyilik yaparken, merhametli davranırken gözünüzü seveyim araştırmacı olun. Kimsenin sizi yaptığınız iyilikten dolayı suistimal etmesine müsaade etmeyin ve izin vermeyin. Kesinlikle, özellikle ayın ilk on gününde biliyorsunuz sekiz Nisan'da Dolunay Terazi burcunda doğuyor. Ve gezegenlerin kombinasyonu, özellikle e, Plüton'un Mart ayı sonunda oluşturduğu kombinasyonla birlikte sizler ayın ilk onunda tam anlamıyla iş ve kariyer hayatınızda ortaklık yapıyorsanız, kişisel çalışmalarınızda çalışma arkadaşlıklarınız ile ilgili kesinlikle ve kesinlikle Dengeli, seviyeli, çizgileri belirli olarak yol almaya özen gösterin. İstemediğiniz hiçbir şeyi karşınızdaki kişi, sosyal arkadaşınız olabilir, iş arkadaşınız olabilir, kırılmasın, yıpranmasın diye her şeye evet demeyin. Hayır demeyi net bir şekilde zihninize, bilinçaltınıza, ruhunuza, ruh hafızanıza oturtmanız gerekiyor. Bugün hayır diyemezseniz yarın doğru evet diyemezsiniz. O yüzden istemediğiniz hiçbir şeyi kimse için yapmayın. Hani bir söz vardır ya, Türk halkına ait, bizlere ait, yani amiyane bir tabirle. Babam karşıma çıksa hayırım hayırdır diye. İstemediğiniz hiçbir şeyi babanıza bile yapmayın. Bunun adı vicdansızlık değil. Bunun adı doğru bir duruş sergilemek. Çünkü bu ay gezegenlerin kombinasyonu size şunu hatırlatıyor. Hiç kimsenin sizi kullanmasına müsaade etmemeniz gerekiyor. İstemediğiniz, dilemediğiniz işte de olmayın. İstemediğiniz, dilemediğiniz ilişkileri de yaşamayın. İstemediğiniz, içinizden gelmeyen hiçbir şeyi karşınızdaki üzülür, kırılır diye yapmaya kalkışmayın. Bir duruş sergileyin, netleşin. Netleşmediğiniz takdirde ay boyunca üzülmek tercih ettiğiniz kaderiniz olacak. Ben üzülmek istemiyorum diyorsanız o zaman sınırlarınızı ve çizgilerinizi belirlemek durumunda olduğunuz bir ay yaşamanız gerektiğinin şimdiden bilincine varın. Aklınız biraz e, karışmış olabilir. Nasıl bir duruş belirleyeceğim diye. Net olun. Ne siyah olun ne beyaz olun. Ortada olun. Ve grinizi belirleyin. Çizginizi belirleyin. Aynı zamanda sağlığınıza özen gösterin. Ayın ilk on beşinde soğuk algınlığıyla alakalı üst solunum yolu rahatsızlıklarına açık olabilirsiniz. Ama ne olur ihmal etmeyin. Kendi kendinizin doktoru olmak iyi bir şeydir ama bir sağlık sorununuz varsa bir hekimden yardım almayı asla ihmal etmemeniz gerekiyor. Özellikle ayın on dokuzuna kadar sağlığınıza lütfen özen gösterin. Aynı zamanda dolunay haritanızda öyle bir enerji veriyor ki duygusal yaralarınızı sarmak için aşk hayatınızda ya da evlilik hayatınızda süregelen bir ilişkiye sahipseniz, kalbiniz boş değilse, ilişkinizle ilgili yaşamış olduğunuz zorlukları, problemleri, kaosları, karışıklıkları ayın ilk yirmi gününde duygusal yaralarınızı sarmak için harekete geçecek ve aynı zamanda partnerinizle yapmak isteyip yapamadıklarınızı yaşamak için ortak, birlikte, birlikte pardon, Aşk hayatınızda partnerinizle birlikte yapmak, yaşamak isteyip yaşayamadıklarınızı, geliştirmek, gerçekleştirmek için emek harcadıklarınızı birlikte el ele vererek, harekete geçerek gerçekleştireceksiniz. Gündelik işlerinizi yürütürken kişiliğinizi, tavrınızı, tarzınızı koruduğunuz takdirde iş hayatınızda ve günlük işlerinizde başarılı olacaksınız. Büyüme ve gelişme elde edeceksiniz. Aynı zamanda maddi konularda sizi düşündüren ödemeleriniz, faturalarınız varsa ay sonu elinize geçecek sürpriz paralar ile borç kaoslarınızdan ve endişelerinizden arınacaksınız. Evcil hayvanlarınız varsa onların sağlığına ve bakımına da ay boyunca özen göstermeniz gerekiyor. Ee, evcil hayvanınız yoksa bu ay evcil hayvan edinmek isteyebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem, böyle bütün evcil hayvanları seven biri olarak asla bir kedi satın almayın, asla bir köpek satın almayın. En büyük sevabınız ne olsun biliyor musunuz? Sahiplenmek olsun. Çünkü onlar Allah'ın sessiz kulları biliyorsunuz. Eğer bir evcil hayvan edinmek istiyorsanız bu ay muhakkak bir hayvan sahiplenin. Dua etsin sizin için.